Merhaba arkadaşlarım, nasılsınız, iyi misiniz? Ben de iyiyim. Bugün dükkandayım. Şimdi kahvaltı yaptım. Biraz oluyor. Yeni video yayında arkadaşlar. Nohuttan çikolata yaptım. Gerçekten çok güzel oldu. Tam o da diyete uygun. Diyet tarifleri gelecek. Bol bol diyet tarifleri gelecek. Haftaya da güzel bir tarif yapacağım. Tahinli. Sadece onu söylüyorum bak. Tahinli. Tahinli yapacağım ama ne yapacağımı söylemeyeceğim. Sürpriz, sürpriz, sürpriz. <laughs> Arkadaşlarım öyle. Şimdi burada bir de dükkanda oturacağım annemle babamla. İşte kahve falan içeceğiz. Ondan sonra eve gideceğim. Didemciğim başlayacak. Didemciğim canımcığım benim Didemciğim. Ondan sonra işte akşam yemeğe otur motur evde. Öyle benim klasik şeyim bu. Kitap oku, ders çalış, yürüyüş yap, diyetini yap. Öyle geçiyor zaman Allah'a şükür. Yani yaşıyoruz gidiyoruz arkadaşlarım. Abone olmayı unutmayın. Abonem 138 olmuş. Çok teşekkür ediyorum. 200 aboneye çok az kaldı. Abone olduğunuz için çok teşekkür ederim. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. İzlemeyi unutmayın. Tekrardan abone olmayı unutmayın. Bol bol diyet tarifi gelecek. Yani böyle bakın 3-4 malzeme, 2 malzeme, 3 malzeme, 4 malzeme, 5 malzeme, yani evde olan malzemelerle bile yani kendiniz hani diyete uygun bir şey yapabilirsiniz. Az şekerli yemek istiyorsanız. Tabi diyet yapmayanlar da benim tariflerimi yapabilirler. Sıkıntı değil yani. Sadece biraz tatlandırıcısını çok koyabilirler, o kadar. Öyle arkadaşlarım. İzlemeyi unutmayın tekrardan. Abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın. Herkese Didim'den çok selam. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Görüşürüz. Pazar günkü videoda. <laughs> Öptüm. Bay bay.